Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün John Cena hakkında 20 soruluk bir test çözeceğiz. Pardon, 2 tane test çözeceğiz. Burada da 10 soru var. Evet, galiba burada da 10 soru var. Evet, 20 soruluk bir test çözeceğiz. John Cena'yı ne kadar biliyorum onu test edeceğiz. Biliyorsunuz, belki bilmeyenler de vardır. Ben acayip bir John Cena hayranıyım zaten. O yüzden çoğunu, yani 20 sorunun çoğunluğunu bilmem gerekiyor diye düşünüyorum. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videoyu başlamadan önce şunu söyleyeyim. Konuklu videolarımız devam edecek. Enes abi geldi, Onat abi geldi. Çok sağ olsunlar. Önümüzdeki günlerde bir isim daha geldi. Videosunu çektik. Editini yapıyorum şu an. Önümüzdeki günlerde o da yayınlanacak. Ardından bir isim daha aldık. Videosu yaptık onunla da. Onun da büyük ihtimalle haftaya gelir. Bu hafta ama bir konuklu video daha gelecek. Onu da söylemiş olayım ve başlayalım. John Cena'nın ilk rap albümünün böyle şıklar da şöyle değiştirelim, bir görelim. World Life diye hatırlıyorum. Şimdi bunlar değil zaten. Yani seçeceğiz mi diye. Tamam. World Life zaten ya. Kolay mı acaba bu test? İlk kazandığı kemer United States olması lazım. Kimden almış? Big Show'dan aldığı neydi? Big Show'dan aldığı galiba. İlk kemeri WrestleMania 20 olması lazım. WrestleMania 21'de kim yendi? Kimi yendi? JBL'i yendi. Tabii JBL'i yendi. Sonra zaten bu spinner kemere döndük. Tabii. Şampiyonluğu için yapılan üçlü tehdit maçında John Cena bitirici hareketlerinden biri olan STF'i ilk kez kullandığında o maçtaki iki rakibi kimlerdi? Zor soru bu arada. Triple H ve Edge diye hatırlıyorum ama Shawn Michaels ve Randy Orton arasında da kaldım. Hangi maçtı ki bu acaba? Triple H ve Edge'le üçlü maç yapmış olmalı lazım. Shawn Michaels ve Randy Orton'la da yapmış olması lazım. Çok arasında kaldım. İkisinden biri olduğunu düşünüyorum. Bence Triple H ve Edge. İnşallah doğrudur ya. Bu görür görmez bir A şıkkı geldi içimden. One Night Stand. 2006 One Night Stand zaten o If Cena Win, We Riot dedikleri o pankart açılmıştı, belki hatırlarsınız. Buraya ekrana koyabilirim. John Cena dünya takım, bu arada ipucu diye de bir şey varmış ama kullanmak istemiyorum tabii ki de. John Cena dünya takım şampiyonluğunu ilk kazandığında takım arkadaşı kimdi? Bobby Lashley, Batista zaten değil. Kurt Angle'ın da olduğunu düşünmüyorum ama Shawn Michaels diye hatırlıyorum. Bunun hikaye videosunu yapmıştık zaten. Shawn Michaels diye hatırlıyorum ama çok emin olmamakla birlikte. Yani diğer şıklara mesela daha zor biri koyulsaydı Shawn Michaels demeyebilirdim ama ya bu üç kesin değil, onu biliyorum. John Cena hangi filmde Danny Fisher rolünü oynuyor? Filmin isimlerine düzgün bakalım.
Marin değil miydi ya? Bilmiyorum. Ya zaten içlerinden tek bildiğim Marin. Cena'nın filmlerine hakim değilim. Bunu çok net bir şekilde söyleyeceğim. Cena'nın filmlerine hakim değilim. Çok filmlerine hakim değilim dediğim gibi ama Marin'i biliyorum. Çok kötü çıkış yapmıştı. Rock falan dalga geçmişti. Ya aralarından tek şu an hatırladığım o. İnşallah Marin'dir. Acaba bir ipucu alsam mı? Çok şey verebilir, olmaz. Tamam işte FU hareketinin adı neydi? Attitude, bu Attitude Adjustment. Geçelim bunu da. Burada şimdi bir şey yapalım. Sheamus hangi maçta türde kaybetti? Bu işte şey olan maç. Masa maçı. Sheamus atmıştı, hatırlarsınız belki bu. Cena'yı atmıştı. Acaba botch mu oldu falan demişlerdik. Demişlerdik. Acayip bir Türkçe demişlerdi. Öyle bir şey. Yani eminim masa maçı kesin. Acaba yok, masa maçı ya. Chairs olabilir mi? Cena masaya düşüp ama öyle tabi tabi masa. John Cena'nın Legendary karakterinin adı ne? Hiçbir fikrim yok. O yüzden hint alacağım. Aa, direkt böyle şık mı siliyor? Jacob Hall, Mike Hatley. İkisi de tanıdık değil. Legendary filmini de bilmiyorum. Hadi bir bakayım, bakmayayım ya da spoiler olur. Spoiler dediğim de yani şey olur. Görmüş olurum cevabı. İkisini de bilmiyorum. Mike Hatley diyeceğim. Submit diyelim bakalım. Kaç? Nasıl You Can't See Me kardeşim ya? Word Life değil miydi? Çok yanlışım çıkacak galiba. You Can't See Me albümü 10 Mayıs 2005'te piyasaya sürüldü. Billboard numaradan giriş yaptı. Oğlum Word Life'ı daha önce yapıp, hayır, You Can See Me'yi önce yapıp Word Life'ı mı kullanmış Cena? Nasıl ya? You Can See Me'ye sonradan geçtiler Word Life derken ya. İnanmıyorum. Buna bakacağım. Bir dakika bakacağım. Yapay zekaya sordum. Öyle çok araştırmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi Word Life daha eski diyor. Yani ben bunu doğru bildim sayarım. 2005'te çıkmış. Evet abi, Word Life Cena ilk geldiğinden belli burada ya. Ne demek You Can See Me? Saçmalık. Doğru. Doğru bildim. Bir doğru. Doğru. İki doğru. Şunlara da bakalım şöyle bir. Ne olmuş? WrestleMania 20'de evet, Big Show'u doğru hatırlamışım. Yenmişti. WrestleMania 20'de. Evet burada da JBL'den almıştı zaten. Bunu yanlış bilmişiz. Kurt Angle ve Chris Masters'mış. Ben ya iki şıkkım da yanlışmış. Şöyle bakmak lazım. RAW programında yapmış. Evet.
Raw programında yapmış ilk kez STF'i. Güzel bilgi oldu. Öğrenmiş olduk. Biraz sallamasyondu zaten. Yanlışmış. Geçelim. Bu doğru. Rob Van Dam'le o dediğim işte maç. Bunu da doğru bilmişiz. Marin yanlışmış. 12 roundmuş. Bilemedik. Ya dediğim gibi filmlerine hakim değilim Cena'nın. Bunu zaten bunları da bilmişiz. Bunu da sallayarak doğru bilmişiz. Burada bir de hint kullandık. Ama total olarak baktığımızda 1, 2, 2 yanlış var. Yani bu doğru. Ben bunu doğru bildim. 2 yanlış var. Güzel, bakalım buradan kaç çıkacak. Aynı sorular yoktur inşallah. Yok gibi duruyor. Bakalım. John Cena WWE televizyondaki ilk maçında kimle karşılaştı? Kurt Angle. Yani tabii Kurt Angle olması lazım. West Massachusetts. Geçelim. John Cena WrestleMania 20'de bunu zaten cevaplamıştık. Big Show da bu ne ama? Big Show değil miydi hoca? Heh, Big Show. Big Show'u nasıl çevirmiş lan? Büyük gösteri diye tabii orada öyle olunca olmadı. 2005 Rumble'da John Cena 2007. Daha zor sorular. 2005 Rumble. 2005 Rumble'da kim elemiş olabilir? Öyle düşüneceğim çünkü bilmiyorum. Shawn Michaels olabilir mi? Olabilir. Shawn Michaels olabilir. Shawn Michaels diyeceğim. Çok Shawn Michaels gibi geldi. Çünkü o dönemler bir rekabetleri falan vardı orada. The FU zaten değerleri. Geçelim. John Cena diyor ki hangi pay-per-view etkinliğinde kazandı? İlk WWE şampiyonluğunu JBL nerede yendi? Az önceki yerde vardı. WrestleMania'da yenmedi mi? Bekle. WrestleMania'dır. Which partner? Bunu zaten cevaplamıştık. 2008 Rumble'a sondan girdi o efsanevi dönüş zaten unutmuyoruz. Umaga ile hangi Rumble hangi maç türü? Hiç hatırlamıyorum lan. Maçı hatırlıyorum bu arada. 2K'da Showcase'de de olan maç değil mi bu? Ona öyle diye hatırlıyorum ama hiç aklımda kalmadı ya. Steel Cage değildi sanki. Last Man Standing diyeceğim ama hiç emin olmadım. One Night Stand'de RVD işte cevap verdik. Bakalım. Burada hepsi doğru mu? Shawn Michaels. Nasıl Shawn Michaels yani? Ya, tamam olabilir. Evet, burada bir yanlışım çıkmış. Ya sadece WWE sorulunca full doğru yapıyorum. Bunu da görmüş olduk yani. Az önce saçma sapan yok hangi filmde falan filan. Kurt Angle'la ilk maçı zaten o gelişi melişi bunu biliyoruz zaten. Bunu da kolaydı geçtik. Big Show zaten anlattım şurada söylemiştim. Shawn Michaels değil mi? Batista'ymış. Ne olmuş bakalım. Cena son 2'ye kadar kalmış 2005 Rumble'da Kane, Viscera Edge'i elemiş. Edge elenmesinden Batista ona Rumble'da elenmesinde yardımcı olmuş. He. Edge Batista'nın Cena'yı elemesine yardım etmiş. Cena'nın üst üste 3. Rumble katılımıymış. Batista'ydı ama zor bir soruyu hatırlamamak normal. Bu zaten normal.
Bunu da evet JBL yenmişti. Evet, bunu zaten burada cevaplamıştık bu testi. O 30'dan o efsanevi geri dönüş çok iyiydi. Burada valla biraz sallamasyon oldu gibi ama hakemin ona kadar saymasına cevap vermemesi üzerine onunla mağlup etti. Cena daha önce Ocak 2007'de yeni yıldırım yani yeni yıldırım evet tamam. Yani doğru bilmişiz bunu da. RVD'yi zaten bildik. 9-10. Yani genel olarak baktığımızda 20 soruda kaçtı burada? 2 yanlış mı vardı? Burada 2, burada 3. 20 soruda 17. Bence güzel ya. Yani dediğim gibi zaten şeyleri saymayın. Şunu sayma. Film sorusuydu. Diğer yanlış neredeydi? Bunu sayma. Tamam, bu bilmem gerekiyordu bilemedim diye. Bak bunu bildim. Hala aynı şeyi söyleyeceğim. Bu da çok zor soru. 2005 Rumble'da Cena'nın Cena'yı kime elediğini Cena'ya sorsak o bile hatırlamaz büyük ihtimalle şu an. O yüzden bilmemem normaldi ama. Bu arada şöyle bile kimsenin bilemeyip bildiğim bir şey var mı? %48'i bunu doğru cevap vermiş. Bakalım şöyle. %81, 80. Burada en az bilinen hangisi? %41. Bu maç bak. Çoğu kişi benim gibi bu maçı bilememiş. 80, 72, 64, 53. Bak bu değil. Bunu az kişi bilmiş. Ama zaten onu ben sallayarak buldum. O yüzden çok saymıyorum. Evet. Yani genel olarak bu şekildeydi. Bu tarz videoları, bu tarz test videolarının devamını istiyorsanız yazın. Abone olun, like atın. Dediğim gibi bu tarz içerikler gelmeye devam edecek. Kanalı zaten çok aktif kullanıyoruz artık. İşte Mert video atıyor, ben video atıyorum. Bunlar devam edecek. Aşağıda bunlar ne lan? Neyse işte bunlar devam edecek. Daha fazla videolar için dediğim gibi aşağıya yazın. Yani içerik fikirleriniz olsun. Bunları yazın. Hoşçakalın, bay bay.